Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün Bilim Kurulu üyelerimizle birlikte koronavirüs aşısının acil kullanım onayı sonrası ilk uygulamanın sağlık çalışanları olduk. Tüm sağlık çalışanlarımız için süreç başladı. Hayırlı uğurlu olsun. 13 Ocak 2021 Bugünkü test sayısı 173.603. Vaka sayısı 9554. Hasta sayısı 971. Vefat sayısı 173. İyileşen hasta sayısı 9463. Toplam test sayısı 26.729.595. Toplam vaka sayısı 2.355.839. Toplam vefat sayısı 23.325. Ağır hasta sayısı 2652. İyileşen hasta sayısı 2.227.927. Günlük test ve hasta oranı ise 0.56. Günlük test ve vaka oranı ise 5.50. Almanya'da son 24 saatte 19.600 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı 1.953.426'ya ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 1060 kişi olarak toplamında 42.637 kişiye ulaştı.